Evet, sağlık çalışanlarımızın hepsi birer kahraman. Hem kutlama hem de farkındalık haftası diyebiliriz esasında. Bir konuğumuz olacak. Hemşirelik mesleğine dair her şeyi konuşacağız. Lafı fazla uzatmadan bu alanda başarılı çalışmalarıyla tanınan başhemşire Sayın Gülsüm Sungur bizlerle birlikte. Öncelikle yayınımıza hoş geldiniz. Hemşireler Gününüz kutlu olsun.
Hoş bulduk. Hoş bulduk, merhabalar. Beni davet ettiğiniz için öncelikle çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Nasılsınız?
Teşekkürler, biz teşekkür ederiz. Sayın Sungur, şöyle başlamak istiyorum. Genel bir tabir olacak ama bu anlamlı gün sizin için ne ifade ediyor?
12 Mayıs modern hemşireliğin kurucusu olarak kabul edilen Florence Nightingale'in doğum günüdür. Her yıl dünya genelinde 12 Mayıs Uluslararası Hemşireler Günü, 12-18 Mayıs'ta Hemşireler Haftası olarak kutlanmaktadır. Bugün bugünün en özel olmalarından, en özel günlerden ilan edilmesi Uluslararası Hemşirelik Konseyi tarafından 1965 yılında ilan edilmiş ve kutlanması kararlaştırılmış. O yıllardan beri de hem dünyada hem Türkiye'de Hemşireler Günü haftası aktif olarak kutlanmakta. Florence Nightingale bizim hemşireliğimizin, modern hemşireliğimizin temellerini atmış bulunmaktadır. 19. yüzyılda Kırım Savaşı'nda savaş alanlarında hijyen, özellikle el hijyeni açısından bakarak bayağı da hassas davranmış bu konuda. Hasta bakımı, sağlık sisteminin temelini oluşturan uygulamalarla mesleğin bilimsel yönünü ortaya koymuş ve hatta o çağlarda çağ ilerisi bir vizyon oluşturmuştur. Bakım kriterlerinin temelleri ta o zamanlardan atılmıştır.